Çoğu trader aynı sorunla mücadele eder. Ya çok erken girip küçük geri çekilmelerle sarsılırlar ya da grafik çok gürültülü göründüğü için gerçek hareketi kaçırırlar. Sorun gösterge eksikliği değil, netlik eksikliğidir. Bu videoda size gerçek trendi belirlemenin ve daha sonra rastgele fiyat gürültüsünden dikkatiniz dağılmadan o trendin içindeki geri çekilmeleri işlemlemenin temiz bir yolunu göstereceğim. Öyleyse başlayalım. TradingView'deyim ve iki gösterge ekleyeceğiz. Göstergelere tıklayın ve Smoothed Heiken Ashi Candles Version 1 by Jack VMK arayın. Bunu ticaret grafiğine ekleyin. Sonra Standardized MACD Heiken Ashi Transformed by Eli Cobra arayın. Bunu da ticaret grafiğine ekleyin. Her ikisini de ekledikten sonra grafiğiniz böyle görünmelidir. İlk gösterge doğrudan fiyat üzerine çizilmiş, düzeltilmiş Heiken Ashi mumlarıdır. Bu normal bir hareketli ortalama değildir ve normal bir mum grafiği de değildir. Heiken Ashi mumları mevcut ve önceki açılış, kapanış, yüksek ve düşük değerlerin bir kombinasyonu kullanılarak hesaplanır ve bu otomatik olarak çok fazla piyasa gürültüsünü filtreler. Heiken Ashi'nin tüm amacı netliktir. Her küçük dalgalanmaya tepki vermek yerine size altta yatan yönü daha net gösterir. Bu düzeltilmiş versiyonda bu etki daha da güçlüdür. Hemen önemli bir şey fark edeceksiniz. Fiyat yükseliş trendindeyken mumlar uzun süre yeşil kalır. Fiyat düşüş trendindeyken mumlar uzun, uzun süre kırmızı kalır. Genellikle traderları karıştıran tüm küçük karşı trend hareketler büyük ölçüde filtrelenmiştir. Örneğin normal bir grafikte yükseliş hareketi sırasında hala trendten şüphe etmenize neden olan kırmızı mumlar göreceksiniz. Ancak burada gösterge yeşil kalır ve size trendin hala geçerli olduğunu söyler. Düşüş trendlerinde de aynı şey, kısa geri çekilmelerle dikkatiniz dağılmadan temiz art arda kırmızı mumlar göreceksiniz. Bu nedenle bu göstergeyi kesinlikle bir trend filtresi olarak kullanıyoruz. Bir giriş tetikleyicisi olarak değil. Şimdi onu daha da iyi hale getirmek için ayarları hızlıca ayarlayalım. Gösterge ayarlarını açın. Bunu buradan görebilirsiniz. Ve varsayılan olarak her ikisi de 10 olarak ayarlanmış iki uzunluk değeri göreceksiniz. Testlerden bu uzunlukların her ikisini de 34 olarak ayarlamanın son derece iyi çalıştığını gördük. Bu ayarla gösterge normal geri çekilmeleri görmezden gelir ve yalnızca geri çekilme derin olduğunda Veya gerçek bir ters dönüş gerçekleştiğinde tepki verir. Tam olarak istediğimiz budur. Bu ayardan sonra yeşil piyasanın yükseliş trendinde olduğu anlamına gelir, kırmızı piyasanın düşüş trendinde olduğu anlamına gelir. Bazen fiyat çizgiyi geçerken siyah veya boş mumlar göreceksiniz. Bu genellikle derin geri çekilmeler sırasında veya potansiyel ters dönüş bölgelerinde olur. Mumlar tekrar açıkça yeşil veya kırmızıya döndüğünde bu trend yönünüzün onayıdır ve bu önemlidir. Sadece yeşile döndü diye satın almayız veya sadece kırmızıya döndü diye satmayız.
Çevrenizdeki herkesin yapay zekadan faydalandığını düşünüyor ama nereden başlayacağınızı bilmiyor musunuz? Daha fazla beklemeyin, bugün başlayın. Ücretsiz ticaret botumuzun kullanımı basittir, yapay zeka ile güçlendirilmiştir ve size her gün %1'e kadar kar kazandırabilir. Şimdiden 50 binden fazla üye katıldı. Ücretsiz erişim için hemen aşağıdaki bağlantıya tıklayın. Bu, yapay zekanın gücünden yararlanma ve finansal artışa doğru bir adım atma şansınız.
Bu gösterge sadece trendi belirlemek içindir. Girişler ikinci göstergeden gelir. Renk değişikliklerini ters dönüş sinyalleri olarak kullanmak istiyorsanız bunları RSI diverjansı veya fiyat yapısı gibi diğer ters dönüş araçlarıyla birleştirmelisiniz. Tek başına bu gösterge bize yalnızca bir şey söyler. Yön. Yeşil trend, kırmızı trend. Şimdi ikinci göstergeye Standardized MACD Heiken Ashi Transformed A geçelim. Bu normal bir MACD değildir. Buradaki ilk büyük geliştirme standartizasyondur. Standartize edildiği için momentum okumaları volatiliteden bağımsız olarak farklı varlıklar ve zaman dilimleri arasında karşılaştırılabilir. Kripto, forex veya hisse senetlerindeki bir hareket ham değerler yerine normalize edilmiş bir şekilde ölçülür. İkinci geliştirme ise Heiken Ashi mumlarına dönüştürülmesidir. MACD panelinde gördükleriniz fiyat mumları değildir. Bunlar gürültüyü tekrar ortadan kaldıran ve momentumu okumayı çok daha kolay hale getiren Heiken Ashi mumları olarak görüntülenen dönüştürülmüş MACD değerleridir. Bu mumlar mavi olduğunda yükseliş momentumu baskındır. Kırmızı olduklarında düşüş momentumu baskındır. Gördüğünüz beyaz çizgi klasik MACD'ye benzer şekilde MACD sinyal çizgisidir ve histogram hala MACD çizgisi ile sinyal çizgisi arasındaki mesafeyi temsil eder, sadece daha temiz bir şekilde. Buradaki en büyük avantaj geri çekilmeleri ne kadar net gösterdiğidir.
Yükseliş trendi içinde MACD mumları kırmızıya döndüğünde bu genellikle momentumun soğuduğu ve bir geri çekilmenin gerçekleştiği anlamına gelir. Tekrar maviye döndüklerinde bu size geri çekilmenin muhtemelen bittiğini ve momentumun trend yönünde geri döndüğünü söyler. Bu sizin fırsatınızdır. Düşüş trendlerinde de aynı mantık. MACD mumları kırmızı bir trend içinde maviye döndüğünde bu bir geri çekilmedir. Tekrar kırmızıya döndüklerinde geri çekilme muhtemelen bitmiştir. Bu kombinasyon son derece iyi çalışır çünkü ilk gösterge size hangi yönde işlem yapmanız gerektiğini söyler ve ikinci gösterge size momentumun o yönde devam etmeye hazır olduğunu söyler. Yani tüm mantık çok basittir. Şimdi size gerçek örneklerle yol göstereyim. Böylece bu iki gösterge gerçek bir grafikte nasıl birlikte çalışıyor görebilirsiniz. İlk alım örneği. Grafikte bu noktada fiyattaki düzeltilmiş Heiken Ashi mumları açıkça yeşildir ve birden fazla mum boyunca yeşil kalmıştır. Bu da bize piyasanın zaten onaylanmış bir yükseliş trendinde olduğunu ve sadece alım fırsatlarıyla ilgilendiğimizi söyler. Buradaki satış fikirlerini tamamen görmezden geliyorum. Şimdi odak noktamı standartlaştırılmış MACD Heiken Ashi paneline kaydırıyorum. Güçlü bir yükseliş itkisinden sonra MACD mumlarının kısa süreliğine kırmızıya döndüğünü görebilirsiniz. Bu bir trend değişikliği değil, bu sadece yükseliş trendi içinde bir geri çekilmedir. Kırmızıyken hiçbir şey yapmıyorum. Sonra tam burada MACD Heiken Ashi mumları tekrar maviye döner. Bu geri çekilmenin sona erdiğinin ve yükseliş momentumunun geri döndüğünün benim onayımdır. Bu ilk mavi mumun kapanışında bir alım işlemine giriyorum. Stop loss geri çekilme sırasında oluşan en son swing low'un altına gider ve kar alma seviyesi take profit temiz bir 1.5 risk ödül oranına ayarlanır. Fiyat daha sonra daha yükseğe devam eder ve hedefi sorunsuz bir şekilde vurur. Şimdi satış örneklerine geçelim. İlk satış örneği. Bu noktada fiyattaki düzeltilmiş Heiken Ashi mumları açıkça kırmızıdır. Bize piyasanın onaylanmış bir düşüş trendinde olduğunu söyler. Buradaki alım fikirlerini tamamen görmezden geliyorum. MACD Heiken Ashi'ye baktığımda güçlü bir düşüş hareketinden sonra mumlar kısa süreliğine maviye döner. Bu düşüş trendine karşı bir geri çekilmedir. Bir ters dönüş değil. Bekliyorum.
Tam burada MACD Heiken Ashi mumları tekrar kırmızıya döndüğünde bu düşüş momentumunun geri döndüğünün benim onayımdır. O mumun kapanışında bir satış işlemine giriyorum. Stop loss'u son geri çekilme yüksekliğinin üzerine yerleştiriyorum ve kar alma seviyesini 1.5R'ye ayarlıyorum. Fiyat daha sonra aşağı yönde devam eder ve hedefi temiz bir şekilde vurur. Bu örnekler sistemin gerçek zamanlı olarak tam olarak nasıl çalıştığını gösterir. Bir gösterge yönü tanımlar, diğeri momentum devamını zamanlar, sizi gürültüden, geri çekilmelerden ve duygusal girişlerden uzak tutar. İşte tam açıklama. Sorularınız varsa yorumlara bırakın ve ben cevaplayacağım. Ve bu size trendleri daha net görmenize yardımcı olduysa videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.